Evet arkadaşlar, dersime hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte kareköklü sayılarda dört işlem konusunun öğretici sorularını çözeceğiz. Yani çarpma işlemi, bölme işlemi, toplama işlemi, çıkarma işlemi ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Ve öğretici soru kısmımızı artık kareköklü sorular için kapatacağız arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen çarpma işlemlerini yapınız diye sormuşuz sizlere. Arkadaşlar, çarpma işlemini nasıl yapıyorduk hemen hatırlayalım. Ee, birinci videomuzda var, ders anlatım videolarımızda var kareköklü sayılarda. Ancak çarpma işleminde şunu yapıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki eğer sen iki tane kareköklü sayıyı çarpacaksan, mesela a karekök x çarpı b karekök y'yi çarpacaksanız katsayılar kendi aralarında çarpılır. Sonra karekök işareti konulur ve karekökün içindeki sayılar çarpılır arkadaşlar. Cevabı yaptıktan sonra şuna dikkat edeceksiniz. Karekökün içinde yeni bulduğunuz sayı karekökün dışına çıkıyorsa çıkartmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evet, birincisiyle başlayalım. Birincisinde üç karekök iki çarpı iki karekök beş. Arkadaşlar katsayılarımız üç ve iki. üç kere iki altı yapar. Karekök içerisinde iki kere beş on yapar arkadaşlar. Karekök on dışarı çıkar mı? Hayır, karekök on dışarı çıkmaz diyoruz. Hemen ikincisine geçelim. dokuz ve üç katsayı dokuz kere üç yirmi yedi yapar. yirmi yedi karekök içinde iki kere on arkadaşlar yirmi yapacaktır. Peki karekök yirmi dışarıya çıkar mı? Arkadaşlar karekök yirmi dışarıya çıkar. Karekök yirmi dışarıya arkadaşlar şöyle altına yazalım. iki karekök beş olarak çıkar. yirmi yedi ile ikiyi çarparsanız elli dört olur. Yani bu işlemin sonucu elli dört karekök beş olacaktır. Yani dışarı çıkıyorsa çıkartacağız arkadaşlar. Unutmuyoruz kesinlikle. Hemen diğerine geçelim. Karekök on iki çarpı karekök kırk sekiz. Arkadaşlar on iki ile kırk sekizin çarpımı çok büyük bir sayı yapacaktır. Ancak matematik böyle büyük sayıları çarpmanızı kolay kolay istemez sizden. Yani kısa bir yolu olacaktır. Nedir hocam? Arkadaşlar karekök on iki bana bir yerden tanıdık geliyor. on iki dışarıya çıkar arkadaşlar. Burası iki karekök üçtür. Karekök kırk sekiz de dışarıya çıkar arkadaşlar. Nasıl çıkacaktır? Karekök kırk sekiz dışarıya dört karekök üç olarak çıkacaktır. Şimdi iki ile dördü çarptım sekiz. Karekök içerisinde üç kere üç dokuz. dokuz da dışarı çıkar. Ne olacaktır? dokuz dışarı çıkarsa üç olacaktır. sekiz kere üç kaç yapacaktır arkadaşlar? yirmi dört yapacaktır. Arkadaşlar zaten aynı iki kareköklü sayıyı çarptığınız zaman karekök ortadan kalkacaktı. Bunu da söylemiştik daha önceki videolarımızda.
altı karekök ile karekök on sekizi çarpacağız. Karekök on sekiz nereden tanıdık geldi bize? Arkadaşlar karekök on sekiz dediğimiz sayı üç karekök ikidir. altı ile üç katsayı altı kere üç on sekiz yapacaktır. Karekök ile karekök ikinin çarpımı arkadaşlar direkt yapayım bunu iki yapacaktır. on sekizde ikiyi çarparsanız da otuz altı yapacaktır. Arkadaşlar bunu da yapalım. Karekök sekiz dışarı çıkar mı? Evet çıkar. Karekök sekiz iki karekök ikidir. iki kere iki dörttür. dört ile çarparsan on altı yapar. on altı karekök içinde iki kere üç altı yapacaktır arkadaşlar. Devam edelim hemen. Bakın arkadaşlar karekök on ile karekök onu çarpacağız burada. İlk önce katsayıları çarpalım. beş kere altı otuz yapar. otuz çarpı yedi iki yüz on yapar. iki yüz on çarpı. Arkadaşlar karekök on ile karekök onu çarptığınız zaman karekök işareti gidecekti. iki yüz on çarpı on olacak. Bir de karekök iki var. iki yüz on ile onu çarparsanız iki bin yüz yapacaktır. Bir de ne var arkadaşlar? Karekök ikimiz var. Bu işlemimizin sonucu da bu şekildeydi. beş karekök üç ile iki karekök yirmi yediyi çarpıyorum arkadaşlar. Karekök yirmi yedi üç karekök üçtür. Dışarı çıkar. Ee, hemen katsayıları çarpalım. beş kere iki on. Bak bir de burada üç var. otuz yapacaktır. Arkadaşlar karekök üç ile karekök üç çarpınca üç yapacaktır. otuz çarpı üç ne yapacaktır arkadaşlar? doksan yapacaktır. Yani bu işlemimizin sonucu da doksan olacaktır. İkinci sorumuza geçelim hemen arkadaşlar. Aşağıda verilen bölme işlemlerini yapınız diyor. Arkadaşlar bölme işlemi çarpma işleminin tam tersiydi. Nasıl yani? Yani arkadaşlar çarpma işleminde katsayıları çarpıyorsak bölme işleminde böleceğiz. E, karekökün içindekileri çarpma işleminde çarpıyorsak bölme işleminde de karekökün içindekileri böleceğiz. Örneğin karekök yirmi bölü karekök dört, karekök içinde arkadaşlar yirmi bölü dört ne yapacaktır? beş yapacaktır. Arkadaşlar altmış dışarıya çıkar. altmış dışarıya iki karekök on beş diye çıkar. Bölü iki karekök üç eşittir. ikiler gider. Karekök on beş bölü karekök üç karekök beş yapacaktır diyoruz. Arkadaşlar karekök otuz iki dışarıya çıkar. dört karekök ikidir. Karekök otuz iki. dörde bölerseniz dörtler gider. Sadece ne kalır? Karekök iki kalır. Hemen burayı da yapalım. Arkadaşlar bakın sekizi dörde böldüm iki. Negatif bir sayıyı pozitife böldüm. Eksi iki. Karekök içerisinde yirmi bölü iki on yapacaktır. Devam edelim hemen. onu ikiye böldüm beş. Katsayıları böldüm. Karekök içerisinde karekök on bölü karekök beş arkadaşlar. onu beşe bölerseniz iki yapacaktır. Evet, çarpma ve bölme işlemlerimiz arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Hemen geçelim. Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. Burada toplama ve çıkarma işlemlerimiz var.
Şunu demiştik konu anlatım videomuzda toplama ve çıkarma işlemleriyle ilgili. Dedik ki eğer toplama ve çıkarma işlemi yapacaksanız kareköklü ifadelerinizin aynı olması lazım. Yani karekökler aynı olduğu zaman toplama veya çıkarma işlemleri yapabiliyoruz. Şimdi birincisine bakalım. Diyor ki iki karekök yedi artı beş karekök yedi. Karekök yediler aynı mı? Evet. iki karekök yedi, beş karekök yedi daha. Yani iki elma, beş elma daha yedi elma, yani yedi karekök yedi yapacaktır. İşlemleri yaparken karekökler aynıysa karekök yazıyoruz. Katsayılar arasında toplama ya da çıkarma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. altı karekök üçten dört karekök çıkarırsanız karekök üç kalır. altıdan dört çıktı iki. Karekök beşler ortak, bu işlemin sonucunda karekök beş olacak. on ikiden dört çıktı sekiz, üç daha on bir olur. Yani on bir karekök beş. Bakın karekök altılarımız ortak yazdım. iki altı daha sekiz. Arkadaşlar sekizden dokuz çıkarırsanız eksi bir olur. E, biri yazmanıza gerek yok. Eksi karekök altı olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın. Karekök on iki, karekök yirmi yedi. Şimdi bakın bu tür sorularda, bu tür işlemlerde aslında toplama ve çıkarma işlemi yapılamıyor gibi gözükebilir. Ancak karekök on iki ve karekök yirmi yedi karekökün dışına çıkabilir. Yani işlem yapılamaz deyip kestirip atmıyoruz. Dışarı çıkıyor mu bakıyoruz. Çıkar. Karekök on iki dediğimiz sayı iki karekök üçtür. Karekök yirmi yedi dediğimiz sayı üç karekök üçtür. Toplarsanız da karekök üçler ortak. iki, üç daha arkadaşlar beş yapacaktır. Yani beş karekök üç olacaktır. Yani arkadaşlar şunu demeye çalışıyoruz. Hocam bunların kareköklerinin içi aynı değil, toplanamaz demeyin. Bakın aynı hale getirilebiliyor mu? Getiriliyorsa toplamada yapabilirsiniz. Arkadaşlar karekök elli dışarı çıkar beş karekök iki. Eksi karekök sekiz dışarı çıkar iki karekök iki. Artı on sekiz dışarı çıkar üç karekök iki. Bakın hepsi karekök iki oldu. Yani arkadaşlar bu işlemin sonucunda karekök iki olmak zorunda. beşten iki çıktı üç, üç daha altı olacak. Yani bu işlemin sonucu da altı karekök iki oldu. Evet, devam edelim hemen. Karekök yirmi dediğimiz sayı arkadaşlar karekök yirmi iki karekök beştir. Artı karekök yüz yirmi beş dediğimiz sayı beş karekök beştir. Eksi karekök kırk beş dediğimiz sayı üç karekök beştir. Bakın bütün kareköklü ifadelerimiz aynı. Demek ki arkadaşlar sonuçta karekök beş olacak. iki beş daha yedi, üç çıktı dört. Yani dört karekök beş oldu cevap. Karekök iki yüz arkadaşlar on karekök ikidir. Karekök yetmiş iki dediğimiz sayı arkadaşlar altı karekök ikidir. Karekök yüz altmış iki dediğimiz sayı da dokuz karekök ikidir arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Bakın karekök ikiler aynı. İşlemin sonucunda karekök iki olacak. on altıyı topladım. on altı. on altıdan dokuz çıktım arkadaşlar. yedi olmak zorunda. Yani cevap yedi karekök iki olacaktır. Karekök yirmi yedi. üç karekök üçtür arkadaşlar. Eksi karekök yüz sekiz arkadaşlar. altı karekök üçtür. Bu da artı karekök kırk sekiz dediğimiz sayı da dört karekök üçtür arkadaşlar. Bakın kareköklerimiz aynı. Karekök üç olacak. üçten altı çıktı. Eksi üç, dört daha bir olacak. E, biri de yazmanıza gerek yok zaten arkadaşlar. Etkisiz olduğu için yazmıyoruz. Karekök yüz yirmi sekiz dediğimiz sayı arkadaşlar sekiz karekök ikidir. Artı karekök otuz iki dediğimiz sayı dört karekök ikidir. Eksi iki çarpı karekök sekiz dediğimiz sayı iki karekök ikidir. Şimdi bakın tekrar yazıyorum. sekiz karekök iki artı dört karekök iki eksi iki kere iki dört arkadaşlar. dört karekök iki. Bakın bunlar birbirini götürür. Cevap ne olacaktır? sekiz karekök iki olacaktır. Evet, toplama ve çıkarma işlemlerimiz de bu şekilde olacaktı. Evet arkadaşlar, basit işlemleri yaptık. Biraz e, dört işlemle alakalı problem tarzında sorularımızı çözelim. Bakalım bunlar nasıl oluyor. Evet, birinci sorumuzda başlayalım hemen. Diyor ki bu sorumuzda aşağıda alanları ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını bulunuz. Arkadaşlar alanlarını vermiş, bir kenarını vermiş ve bu bir dikdörtgenmiş. Benden çevre uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar dikdörtgenle ilgili bilmeniz gereken karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve alanı da iki tane kenar uzunluğunun çarpımı. Arkadaşlar bilmediğim kenara A diyorum. A ile karekök sekizi çarpmış, cevabı ne bulmuş arkadaşlar? on altı bulmuş. Peki hocam hangi sayıyla karekök sekizi çarpınca on altı bulursunuz? Şöyle karekök sekize bölün her iki tarafı. Eşittir deyin. A eşittir on altı bölü karekök sekiz. Karekök sekiz de iki karekök ikidir arkadaşlar. on altıyı ikiye böldüm arkadaşlar. Ne yaptı? Yukarıda sekiz bölü karekök iki oldu. Bakın arkadaşlar, ben payda da negatif bir sayı istemiyorum. Şey pardon, kareköklü bir sayı istemiyorum. O yüzden şöyle yapıyoruz. Paydada yer alan kareköklü sayıyı aynı sayıyla çarpın. Yani genişletin. Karekök iki ile genişletiyorum. Ne oldu? sekiz çarpı karekök iki, sekiz karekök iki bölü karekök iki ile karekök ikiyi çarparsanız iki olacaktır. sekizi de ikiye böldüm. dört karekök iki, yani A eşittir dört karekök iki oldu arkadaşlar. Şimdi bak.
Şimdi şurası dört karekök iki. Benden çevreyi istemişti. Karekök sekizde iki karekök iki. Bakın dört karekök iki burası ise dört karekök iki burası. Burası da iki karekök iki. Topladığınız zaman arkadaşlar dört iki daha altı, dört daha on, iki daha on iki karekök iki yapacaktır diyoruz. Evet, bunun çözümü bu şekildeydi. Hemen ikincisine geçelim. Aynı mantık. Arkadaşlar burası iki karekök beşmiş. Alanı otuzmuş. Şurayı bilmiyorum. Ben buraya x diyeyim. Sonra geleyim x çarpı iki karekök beş eşittir. Kaça eşit? otuza eşit. Arkadaşlar her iki tarafı iki karekök beşe bölüyorum. X'i yalnız bırakmak için. Bunlar gitti. X eşittir. Arkadaşlar otuzu ikiye bölerseniz on beş olur. on beş bölü karekök beş. Ne dedik az önce? Ben paydada kareköklü sayı istemiyorum. Karekök beş ile çarparsanız on beş karekök beş bölü karekök beş ile karekök beşin çarpımı beş olacaktır. on beşi de beşe bölerseniz üç olur. Yani üç karekök beş geldi. Bakın x eşittir üç karekök beş oldu. E burası üç karekök beş ise burası da üç karekök beştir. Burası iki karekök beş ise burası da iki karekök beştir. Çevre eşittir. Hepsinin toplamı on karekök beş yapacaktır diyoruz. Arkadaşlar sadece işlemlerin sırasıyla yapıyorum. İşlemleri sırasıyla yapıyorum. Cevabı bu şekilde buluyoruz. Hemen gelelim diğerine. Alanımız on ikiymiş. Arkadaşlar şurayı bilmiyorum. Buraya da k diyelim. Hemen yapıyorum. K çarpı karekök üç eşittir on iki. Karekök üçe bölüyorum hemen. Bunlar gitti arkadaşlar. K eşittir on iki bölü karekök üç geldi. Peki ne yapıyorum hemen? Bakın karekök üç ile genişletiyorum. Karekök üç ile genişletiyorum. Genişletelim. Karekök üçte on ikiyi çarptım. on iki karekök üç bölü karekök üçte karekök üç çarptım üç. on ikiyi üçe böldüm dört. Yani k eşittir dört karekök üç geldi. Burası dört karekök üç. Burası da dört karekök üç. Burası da karekök üç. Hepsini topladığınız zaman on karekök üç yapacaktır çevre uzunluğumuz. Sonuncusuna geldik arkadaşlar. Bakın bilmediğim bir uzunluk var burada. Hemen bilmediğimiz uzunluğa bir harf verelim. Diyelim ki y olsun. Y çarpı üç karekök iki eşittir arkadaşlar yüz sekiz imiş. Ne yapıyoruz hemen? üç karekök ikiye bölüyoruz. Gitti. Arkadaşlar buradan y eşittir yüz sekizi üçe bölerseniz arkadaşlar otuz altı gelir. otuz altı bölü karekök iki olur. Ne yapıyorduk? Paydadaki sayıyla genişletmemiz lazım. Yani karekök iki ile genişletiyoruz.
Arkadaşlar otuz altı ile karekök ikiyi çarparsanız otuz altı karekök iki bölü karekök iki ile karekök ikiyi çarparsanız iki, otuz altıyı da ikiye bölerseniz y eşittir on sekiz karekök iki gelecektir. Yani burası on sekiz karekök iki. Arkadaşlar o zaman burası üç karekök iki, burası da on sekiz karekök iki. Bunların hepsini topladığınızda çevre uzunluğunu kırk iki karekök iki olarak bulacaksınız arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde çözüldü. Ve şimdi sorumuza gelelim. Gayet basit bir soru. Arkadaşlar x bölü y'yi istiyor bizden. X karekök içinde dört üzeri üç sayısını dört defa çarpmış. Ya bu üslü sayı değil midir aslında? Kuvvetin kuvveti olacak burada. Yani bu da aynı zamanda eşittir. Karekökün içinde dört üzeri üçü çarpmış, dört defa çarpmış arkadaşlar. Peki bu hocam burada da arkadaşlar şunu yapmış. dört üzeri üçü dört defa toplamış. Yani dört çarpı dört üzeri üç oldu. Bakın şimdi. X eşittir karekök içinde dört üzeri üç kere dört on iki oldu. Y de eşittir karekökün içerisinde. Bakın tabanlar aynısı, kuvvetler toplanırdı. dört üzeri dört oldu. dört üzeri on iki hangi sayının karesidir arkadaşlar? dört üzeri altının karesidir. Çünkü dört üzeri altı üzeri ikidir. altı kere iki on iki yapacaktır. Mantık bu. Peki dört üzeri dört hangi sayının karesidir? dört üzeri ikinin karesidir. Yani x dediğimiz sayı dört üzeri altı, y dediğimiz sayı dört üzeri iki. Benden oranını istiyor. Eşittir dört üzeri dört olacaktır. Tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri birbirinden çıkardım ve cevabı buldum. Arkadaşlar eğer şıklarda yoksa muhtemelen şıklarda iki üzeri sekiz de olabilir. Kuvvetin kuvveti özelliğinden faydalanarak. Evet. Bu sorumuz da gayet basit bence. Hemen çözelim. Arkadaşlar ilk önce karekökün işlerini bir netleştirin. Toplama işleminin kısa yolu payda ile tam kısım çarp payla topla. iki kere bir iki, bir daha üç. Yani burası aslında karekök üç bölü iki çarpı karekök içinde üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç çarpı karekökün içerisinde beş bölü dört bölü çıkarma işleminde de aynısını yapıyorsunuz. Sadece çıkarıyorsunuz. iki kere bir iki, bir çıkardım bir, yani karekök bir bölü iki çarpı karekök içerisinde iki bölü üç olur burası, çarpı burası da üç bölü dört olur arkadaşlar. Şimdi kareköklerde çarpma işlemi nasıl yapılıyordu? Çarpabiliyordunuz. Çarptığınız zaman arkadaşlar şununla şu, şununla şu birbirini getirir. Yani yukarısı karekök içinde beş bölü iki kalır. Bölü arkadaşlar burada da bunlar götürür birbirine. Karekök içerisinde bir bölü dört kalır. Eşittir diyoruz. Arkadaşlar ne yapıyoruz hemen bölme işleminde?
Karekökü yazıyoruz. beş bölü iki bölü bir bölü dört. Yani beş bölü iki çarpı dört bölü bir. Ne yaptı arkadaşlar? beş kere dört yirmi. ikiye böldüm on yaptı. Yani karekök on oldu bu sorumuzun cevabı diyoruz. Evet, hemen yedinci sorumuza geçtik. Arkadaşlar yedinci sorumuzda bize karekök iki yüz kırk üç litre limonata karekök üç litrelik şişelere doldurulmuş. Yani sen bunu karekök üçlere bölmüşsün. Hemen bölelim. Karekök iki yüz kırk üç bölü karekök üç eşittir arkadaşlar karekök seksen bir, yani dokuz tane şişe oluşur. Şişelere koymuş. Peki tanesi beş liradan mı satılmış? dokuz çarpı beş ne yapacaktır arkadaşlar? kırk beş T L gelir elde edilecektir bunlardan. Evet, sekiz. Kısa kenarı karekök yirmi metre, uzun kenarı karekök kırk beş metre olan bir tarlanın etrafına. EBOB EKOK problemlerinden tanıdık geliyor ama EBOB EKOK değil. Çünkü karekök beş metre aralıklarla, yani bana aralığı vermiş. Şöyle düşünün arkadaşlar. Benim bir dikdörtgenim var. Kısa kenarı karekök yirmi, uzun kenarı karekök kırk beş. Şimdi ben bunun etrafına dikeceksem nereye dikeceğim demektir? Çevresine dikeceğim demektir. Şimdi arkadaşlar karekök yirmi dediğimiz sayı iki karekök beştir. Karekök kırk beş dediğimiz sayı da üç karekök beştir. E çevremiz bizim iki karekök beş, üç karekök beş daha beş karekök beş. Diğer tarafta da beş karekök beş var. on karekök beş. Yani bizim çevremiz on karekök beş. Peki karekök beş metrelik aralıklarla mı dikecek? Evet, ağaç diyorum eşittir on karekök beş bölü karekök beş. Bunlar gider. on tane ağaç dikilir arkadaşlar. Yani çevresini buldum. Etrafına dikeceğim için çevre benim için önemli. O yüzden çevresini bulmak zorundaydım. Son iki sorumuz arkadaşlar öğretici videolarımızda. Saatteki hızı karekök iki yüz kilometre olan bir araç dört yüz seksen dakikada kaç kilometre yol gider? Arkadaşlar saatteki hızını vermiş. Bana burada dakika vermiş. Hemen şunu yapıyorum. dört yüz seksen dakika acaba kaç saat yapar arkadaşlar? dört yüz sekseni altmışa böldüğünüz zaman dört yüz seksen dakika dört saat pardon sekiz saat yapacaktır arkadaşlar. dört yüz seksen dakika sekiz saat yapacaktır. Peki saatteki hızı karekök iki yüz mü? Bana sekiz saat sonra ne kadar yol gider diyor. sekiz çarpı karekök iki yüz olacak. Ancak şuna dikkat edeceksiniz. Karekök iki yüz dediğimiz sayı dışarı çıkar. on karekök ikidir. sekiz ile de onu çarparsanız seksen olacaktır. Yani bu sorumuzun cevabı seksen karekök iki kilometre yol gider olacaktır arkadaşlar.
Evet, son sorumuza geldik. Bir kenarın uzunluğu on altı karekök beş metre olan kare şeklindeki bir bahçenin etrafına üç sıra tel çekilecektir. Buna göre çekilen tel kaç metredir? Şimdi arkadaşlar karenin etrafını dediğine göre neyini bulmam lazım? Çevresini bulmam lazım. Şimdi bir kenarı on altı karekök beş miydi? Evet, on altı karekök beş çarpı dört diyorum. Neden? Çünkü dört kenarı var karenin. Her biri birbirine eşit olduğuna göre dört ile çarpıyorum. Ne yaptı? altmış dört karekök beş yaptı arkadaşlar. Peki cevap bu mu? Hayır, bu değil. Neden? Bu arkadaşlar karenin etrafına bir sıra tel çektiğimizde. Benden kaç sıra tel çekmemi istiyor? üç sıra tel çekmemi istiyor. Yani ne yapacağım arkadaşlar? Ben altmış dört karekök beşi bir de üç ile çarpacağım. Çünkü üç defa çevireceğim. Arkadaşlar çarptığınız zaman yüz doksan iki karekök beş metre tel çekilir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün on soru çözdük. Kareköklü sayılarda dört işlemin öğretici soruları bitti. Bir sonraki videomuzda size yeni nesil kareköklü soruları çözmüş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.